Efendim, sizin burada ne işiniz var?
İhbar aldık. Kara burayı basacakmış.
Öyle bir şey mümkün değil efendim.
Ne duruyorsunuz? Ateş açın! Çabuk çabuk çabuk!
Aferin. Erhan'ın hayatta olduğunu sonunda hatırlayan çıktı.
Polat Alemdar'a dua et.
Artist. İki gün abinin yanında takıldın diye bize akıl mı vermeye kalkıyorsun? Merak etme koçum. Borçlu kalmam sana.
Adil Bey nerede?
Yan tarafta.
Eşref!
Ateş açarsanız vururum.
Buradan çıkışın yok. Adil Bey'i bırakırsan çıkmana müsaade edeceğim.
Uzatmayın. Hepiniz soluma geçin. Adil Bey'in yaşamasını istiyorsanız dediklerimi yapın.
Ciddiyim. Ateş açarsanız vuracağım.
Kimse ateş açmayacak, sakin ol.
Evlat, beni öldürüp kendi canına kıydırtma. Ölüm bana senin dayadığın silahtan daha yakın.
Koçum, gidecek yerin kalmadı. İstersen kafana sıktırtma. Ha? Baki, yeter oğlum senin tatil yaptığın. Gel paketle şunu.